Evet değerli izleyenler, Rusya-Ukrayna arasındaki savaşın kırkıncı günündeyiz. Şimdi de çok önemli bir stüdyo konuğumuz var. Azerbaycan Demokrasi ve İnsan Hakları Enstitüsü Başkanı Doktor Ahmet Şahidov bizlerle, kendisiyle Rusya-Ukrayna'daki son durumu ve Şuşa'nın Türk Dünyası Kültür Başkenti ilan edilmesini birlikte değerlendireceğiz. Sayın Şahidov, hoş geldiniz.
Merhaba efendim, hoş bulduk.
E, malum Rusya-Ukrayna arasındaki savaş kırkıncı gününde devam ediyor. E, en son da e, özellikle Ukrayna'nın Kiev'in iki yüz yetmiş kilometre mesafede bir e, Buça diye bir e, kent var. Evet. Orada yeni ceset görüntüleri vesaire ortaya çıktı. Bu da dünya kamuoyunda gerçekten en çok konuşulan görüntüler, haberler arasında yer alıyor. E, buradan başlayalım. E, sizce Rusya savaş suçu işliyor mu şu an?
Ee, Aslında Ukrayna-Rusya savaşı bu kadar uzamamalıydı. Çünkü dünya, özellikle de dünyada barış için faaliyet gösterdiklerini iddia eden büyük devletler iki savaşan ülke arasında bir an önce barışa varılması için efektif adımlar atmalıydılar. Maalesef Türkiye dışında böyle bir faaliyet gösteren ikinci bir ülkeyi görmüyoruz. Bunun tam aksine bir taraflı olarak destek veren, sanki savaşın daha da uzatılmasını isteyen güçler var ve kırkıncı gününü görmekteyiz, izlemekteyiz ve savaş devam ettikçe, uzadıkça daha da ağır, derin bir insanlık faciası yaşanır ve
Şimdi dört yüz on sivil kayıp var dedi. Bugün Ukrayna Başsavcılığının bir açıklaması vardı.
evet, evet, çeşitli şehirlerde, Kiev olsun, diğer şehirlerde e, insanlar ölüyor.
Ee, evet.
Yani suçsuz insanlar. E, şimdi Batı medyası bunu katliam gibi değerlendirmektedir. Buça şehrinde, diğer şehirlerde, Mariupol'da, Harkov'da bu askeri operasyonlar sonucu maalesef günahsız insanlar, sivil insanlar, çocuklar ölmektedir. Artık dört milyonu aşkın bir insanlar var, dört milyondan fazla insanlar var ki artık göçmen hayatı yaşamaktadır ki bu da Avrupa'nı da etkilemektedir. Yani Avrupa'da bugün bir göç dalgası yaşanmaktadır. Ukraynalılar Polonya ve diğer Avrupa ülkelerine göçüyorlar. Ve bu savaşta Rusya da geri çekilmek istemiyor. yirmi dokuz Mart'ta İstanbul'da gerçekleşen bir buluşmada biraz umutlar yaranmıştı. Taraflar arasında bazı ortak noktalara varılabildi ki bu da Türkiye'nin, resmi Ankara'nın bir siyasi yükselişini, yani dünyada bir umut kaynağı olduğunu göstermektedir. Ama maalesef yine ne Rusya ne Ukrayna kendi pozisyonlarından geri çekilmek mi diyeyim veya ortak noktaya varılmak açısından bir gayret göstermiyorlar. Bunun tam aksine Rusya askeri operasyonları biraz da derinleştirmektedir. Maalesef sivil insanlara karşı bir katliam diyelim, yani onlar da katlediliyorlar. Bir an içinde bu savaşın durdurulması lazım. Yani
Şimdi bu da çok enteresan ama sözünüzü kesiyorum.
evet.
Masada bir yandan e, diplomasi alanında mücadele ediyorlar iki taraf.
Evet.
Bir yandan da savaş meydanında, yani artık sokaklarda bir çatışma olduğuna ilişkin e, haberler alıyoruz. Şimdi e, tabii ki diplomasinin galip gelmesinden yana e, dünya e, bunu istiyor ama e, Rusya aslında çok fazla şey mi istiyor? Hani az önce de ifade ettiğimiz gibi savaş uzuyor. Bu savaşın uzamasını isteyen kim? Küresel güçler mi? Yoksa Çin bir yandan bu merkezin neresinde? Aslında ona da bakmak lazım.
Aslında bu savaş iki ülkeni e, olumsuz etkiliyor. Yani bu facia hem Ukrayna, bu savaş hem Ukrayna için hem de Rusya için bir faciadır. Ukrayna'da insanlar ölüyor, şehirler dağılmaktadır, altyapı tamamen yerle bir oldu. Rusya'da ambargolarla yüz yüzedir. Rusya'nın da e, çok büyük e, kayıpları var, itkileri var askeri alanda, insanları, e, askerleri ölüyor. Yani burada her iki ülke bizzat e, zarar görmektedir.
Hı hı.
Ve bundan tabii ki e, kazanan Batı dünyasıdır. Yani özellikle de Amerika'da yıllardır Rusya'nı kuşatmak isteyen, ambargolarla çöktürmek isteyen Amerika aslında çok kolay şekilde isteğine nail olmaktadır.
Şu an işine geliyor değil mi? Şu pozisyon Amerika Birleşik Devletleri.
Tabii yani Rusya bugün çok e, ciddi ambargolarla yüz yüzedir. Neredeyse çökmek üzeredir Rusya ekonomisi. Rus iş adamlarının yurt dışında bankalardaki çok büyük paraları donduruldu ve çok büyük şirketler Rusya'nı terk etmektedir. Şimdi e, hala e, teze tezedir, yenidir bu ambargolar ama ilerlediğimiz aylarda neredeyse beş altı aydan sonra artık bu ambargolar ciddi şekilde Rusya'yı etkileyecek. Yani artık diplomatik alanda da Rus, Rusya köşeye sıkışmaktadır. Almanya, Fransa artık otuz beş kırk böyle Rus diplomatlarını sınır dışı etti. Bunun da diğer ülkelerin de devam edeceğini bekliyoruz. Rusya'nın buna karşılık o ülkelerin adeta resmi Kremlin aynı eşit adım atıyor. Yani Almanya kırk Rus diplomatını sınır dışı ettiyse onlar da aynen kırk Alman diplomatını Rusya'dan kovacaklar.
Hı hı. Onlar da kırk.
Fransa otuz beş Rus diplomatını kovdu. Bunun da karşılığı olacak. Ama burada zarar görebilecek ülke Rusya'dır. Yani bir an içinde Rusya'nın da bu askeri operasyonları durdurması ve ortak bir noktaya varılması lazımdı. Sizin de söylediğiniz gibi Putin'in de isteği en azından bu savaşta başlamanın bir nedeni olmalı. Yani bir kazancım olmalı. En, yani minimum olarak bugün resmi Kremlin en azından Kırım'ın ilhakının resmileştirilmesini istiyor. Yani Ukrayna ve dolayısıyla tüm dünya tarafından Kırım'ın, evet, yani sanki bu savaşı neden başlattık?
Biraz da gözdağı mı vardı? Sanki öyle bir şey seziyoruz ama.
Putin kendi e, halkına bir e, hesabat vermek açısından ki yani ben neden bu savaşı başlattım ve kazancımız neydi? Bu kadar kayıplarımız oldu hem askeri alanda hem ekonomi alanda siyasi bir kuşatmayla yüz yüzeyiz. Ne kazandık? Evet, Kırım'ın Rus toprağı olduğunu resmileştirebildik. Yani en azından bunu istiyor. Tabii ki daha çoğunu e, şimdi masada konuşuyorlar. Donbas'ın, Donetsk'in de en azından e, bağımsız olduğunu Ukrayna tarafından tanıtılması ki bu da tabii ki Ukrayna için asla kabul edilmezdi. Bugün e, İstanbul'da konuşulan bu masada altı şartlardan dördünü taraflar kabul etti. Diğer ikisi Kırım ve Donetsk ve Donbas'tan bağlıydı ki bu Kiev için asla kabul edilmez ve e, Ukrayna'nın mağlup olması demekti. O yüzden e, Bu buluşmalar, bu masa diplomatik süreç durduruldu. Yine savaşa devam. Yani o yüzden Rusya daha da şiddetli şekilde askeri operasyonları yürütüyor ki bir seferki buluşmada, masada Ukrayna, evet, hem eli daha güçlensin ve Zelenski bir adım geri adım atsın.
Eli daha güçlensin diye.
Çünkü Zelenski de artık Batı dünyasının desteğini böyle e, efektif bir olumlu desteğini etkili bir şekilde e, duymamaktadır. Hem hava e, sahasının kapatılması açısından hem e, askeri uçakların e, Ukrayna'ya verilmesi açısından artık kırk gündür ki ne Amerika, ne NATO, ne Avrupa Zelenski'nin bu isteğini gerçekleştirmiyor. Yani.
Şimdi şöyle bir şey var. E, hafta sonu özellikle e, Washington Post'ta bir haber vardı. Joe Biden'ın e, müttefiklerine bir çağrıda bulunduğu, Sovyetlerden kalma tankların Ukrayna'ya verilmesi konusunda bir çağrı var.
Evet.
E, bu hamle ne anlama geliyor? Neden Sovyetlerden kalma e, uçaklar, tanklar Ukrayna'ya veriliyor? Onların hani e, bu e, tankları kullanabiliyor biliyor olmasından kaynaklı mı yoksa nedir yani buradaki sonuç?
Evet ve bu da bir neden olabilir. Bunun sembolik bir nedenleri de olabilir. Yani Ruslara karşı Rus savaş, Rus e, araçlarını kullanmak, Rus silahlarını kullanmak.
Yani sizi silahınızla mı vururuz mesajı veriyor?
Bir de evet, yani öte yandan Ukrayna ordusu o kadar da tecrübeli değil. Yani son yıllar ne kadar NATO e, tatbikatlar, e, tal, e, təlimler gerçekleştirse de e, bu Ukrayna ordusunun hala e, Batı e, yapımlı silahları kullanmak bir tecrübesi yok.
Hı hı.
O yüzden yani Rus yapımı, Sovyet yapımı silahları daha etkili şekilde kullanabiliyor. Çünkü yetmiş yıl Sovyetler Birliği'nin bir parçası oldu Ukrayna. Ve öte yandan aslında Amerika, NATO etkili bir şekilde hem hava sahasının kapatılması hem askeri uçaklar, yani daha büyük silahlar vermekten kaçınıyor ki bu artık Avrupa, Amerika, yani dolayısıyla NATO ve Rusya arasında yeni bir savaşa yol açabilir ki bunu da Avrupa istemiyor. Zaten bu göçmenler konusunda Avrupa bayağı bir yüklendi.
O zaman evet.
Yani bu büyük bir yüktü Avrupa için. Diğer taraftan da Rusya ile açık bir savaşa girmek bu artık bir üçüncü Dünya Savaşı'na yol açabilir.
Sanki belli bir noktalarda bir anlaşma varmış gibi, o anlaşma çerçevesinde ilerleniyor gibi bir durum da söz konusu. Zira uluslararası ilişkiler uzmanları, Amerikalı e, ulus, uluslararası ilişkiler uzmanları var. E, Biden yönetimiyle ters olan Trump yanlısı. Ben onları e, birkaç e, gündür takip ediyorum. Sanki Biden yönetimiyle e, bir Rusya'nın bir anlaşması var evet. Belli bir noktalarda ve o çerçevede e, bu savaş şeyleri gidiyor tarzında bir öngörüleri var.
Yani anlaşma aslında savaşın ilk gününden Amerika ne diyor?
Tabii onların ifade ettiği şey bu.
Biz hiçbir halde Rusya ile açık savaşa gitmeyeceğiz. Bunun aksine ambargoları daha da derinleştireceğiz. Artık Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Konseyi'nden Rusya'nın atılması ve diğer uluslararası kuruluşlarda Rusya'nın böyle diyeyim, yani evet, yani diğer şimdi Güvenlik Konseyi'nden atılabilir mi?
Hı hı. Zaten Swift'ten biliyorsunuz çıkarılmıştı.
Böyle bir mekanizma yok zaten. Çünkü Rusya kendisi orada Güvenlik Konseyi'nin üyesidir. Yani tüm platformlarda Rusya'nı köşeye sıkıştırmak. Artık kırk gün içinde Rusya hem siyasi hem ekonomi, askeri alanda kaybetmektedir. Hani Ukrayna yerle bir olsa bile burada Rusya da kaybediyor ki bunun da Amerika'nın da isteği budur. Yani aslında dolayısıyla Batı dünyası Rusya ile savaşıyor. Savaş alanı Ukrayna seçilmiş. En çok zarar gören de Ukrayna halkıdır, Ukrayna'dır ve Rusya da bundan artık zarar görmektedir ki.
O zaman küresel güçlerin tampon bölgesi, yani savaş alanı gibi bir yer oldu.
Evet, yani neredeyse neredeyse dünyanın bir noktasında bir bu satranç oyunu neredeyse gerçekleşmeliydi.
Deneme tahtası gibi aslında.
Ukrayna seçildi. Şimdi bunun da bazı siyasi nedenleri olabilir. Zamanında iki bin on dört yılından bu yana Ukrayna daha dengeli bir politika yürütseydi belki de bu savaş onun topraklarında gerçekleşmezdi. O yüzden artık bu geçti. kırk gündü artık bu savaş e, arkada kaldı. Yani devam etmektedir. Bir an içinde bu savaşı durdurmak için mekanizmalar aramak lazım ki bunun da Batı e, bu yönde hiçbir faaliyet göstermemektedir. Tam aksine bugün Biden ne e, diyor? Daha da bu ambargoları derinleştirmek, Rusya hem ekonomi, siyasi ve diğer alanlarda köşeye sıkıştırmak.
Tabii.
Ama Türkiye'nin tavrı daha böyle kucaklayıcı ve bir an içinde bölgede barışa varılması.
Daha barışçıl, daha dengeli bir siyaset.
Evet, ben düşünürüm ki bu hafta sonuna kadar bu savaşların şiddetlenmesi aslında taraflardan birbirini mecbur etmek, masada geri çekilmek, taviz vermek açısındandır ki Rusya daha da şiddetli operasyonlar yürütmekle ister Buça olsun, Mariupol olsun, Kiev etrafı olsun, Ukrayna'nı sanki mecbur etmek. Şimdi bu da bir bilgi savaşı da var, enformasyon savaşı da var. Genellikle Batı yönlü bir gazetelerde, basında sanki Rusya'nın geri çekildiği bir düşüncesi var. Aslında öyle değil. Yani sadece manevralar yapmaktadır Rusya. Bazen geri çek, mesela Mariupol'a hiç girmiyor, kuşatıyor. Orada on binlerle insan açlıktan, susuzluktan, sefaletten ölüyorlar ki bu da ayrı bir mecburiyet politikasıdır ki Zelenski mecbur olsun. Mesela Buça'da bir katliam yapıldı. Yüzlerle, binlerle insan katledildi. Artık Zelenski belki bundan sonra mecbur olur masada hiç olmazsa Kırım'ın Rus toprağı olarak tanınmasına mecbur olur. Yani sanki bir e, askeri operasyonların, savaşın yanı sıra bir de diplomatik bir savaş var. Hı hı. Masada kimin daha güçlü, kimin daha e, böyle e, dikte eden taraf olduğunu. Ama öte yandan tüm umutlar Rusya, e, Türkiye'dir. Çünkü e, Türkiye bu iki ülke arasında ilk günden, ilk saatlerden dengeli politika yürütmekle, tarafsız kalmakla ama aynı zamanda Ukrayna'nın toprak bütünlüğünü desteklemekle ve Rusya'ya karşı bu ambargolara katılmamakla aslında arabuluculuk misyonu için en olumlu ülke haline geldi ki artık İsrail olsun, Hollanda olsun, Almanya olsun diğer ülkelerin Ülke ve devlet başkanlarının Türkiye'ye devamlı ziyaretleri, Sayın Recep Tayyip Erdoğan'la telefon buluşmaları artık tüm Batı dünyasının bu savaşın durdurulmasında Türkiye'nin tek bir umut ülkesi olduğunu kanıtlamakta.
Evet, şimdi geçelim en güzel habere.
Evet.
Hep kötü haber, kötü değerlendirme yapmayacağız.
Evet.
Şüphesiz e, Türk dünyasının kültür başkenti oldu Şuşa.
Evet. Evet.
Yıllardan beri Ermenistan'ın e, işgali altındaydı ve iki bin yirmide özgürlüğüne ait olduğu yere e, kavuştu.
Evet.
Ama Şuşa artık aynı zamanda Türk dünyasının da başkenti oldu. Neler söylemek istersiniz?
Biz yirmi sekiz otuz Mart tarihlerinde Bursa'daydık. Yani bugün Türk Dünyasının Kültür Başkenti, iki bin yirmi iki Kültür Başkenti ilan edilen Bursa'daydık ve orada Türk Devletleri Teşkilatı'nın ve Türkiye Yurtdışı Topluluklar ve Akrabalıklar Başkanlığı'nın ev sahipliğinde bir Türk Devletleri ikinci Diaspora Forumu oldu.
Evet.
Bizler de oraya katıldık ve bunun ardından Bursa'da yine iki bin yirmi üç yılının Türk Dünyası Kültür Başkenti olarak Şuşa'nın ilan edilmesi sevincini yaşadık. Çünkü sizin de söylediğiniz gibi Şuşa tek Azerbaycan kültürünün beşiği değil, aynı zamanda kırk dört günlük savaşın bir dönüş noktası oldu. Yani evet, yani her alanda bir bizim için bir zaferin sembolü oldu, tarihimizin, kültürümüzün sembolüydü zaten.
Tam sembolü oldu, savaşın sembolü oldu aslında.
Ve Şuşa'nın azat edilmesiyle Karabağ Savaşı artık bitmiş sayıldı ve iki bin yirmi üçte Şuşa'nın kültür başkenti ilan edilmesi için bugün Şuşa'da çok devamlı ve intensif şekilde inşa altyapı oluşturulmaktadır ki bu yılın Aralık ayının sonuna kadar Şuşa artık tamamen hazır olmalıdır. Türk dünyasından gelecek konukları, misafirleri ağırlamakta orada oteller, evler, tüm tesisatlar artık inşa edilmektedir ki Azerbaycan Devleti ve Sayın Cumhurbaşkanımız İlham Əliyev tüm dikkatini Şuşa'ya yöneltmiş. Bir de Şuşa'nın bir de geosiyasi önemi var. Şuşa, Karabağ'ın en böyle e, yüksek bir zirvesinde ve bugün e, Ermenilerin yaşadığı Hankendi ile böyle sınır hattında yerleşiyor. Bugün Şuşa'da, Şuşa Camisi'nde, Gövher Ağa Camisi'nde bir azan duyulduğunda bunu Hankendi'de Ermeniler duyuyor. Yani bunun bir e, <laughs> geosiyasi anlamı da var.
Çok da gayet de güzel olmuş.
Ve e, iki bin yirmi üçte Şuşa'da gerçekleşecek bu açılış töreninde ve iki bin yirmi üç e, yılında çeşitli zamanlarda Şuşa'da e, gerçekleşecek kültürel etkinliklerde Hankendindeki ve etraf bölgelerdeki Ermenilerin de haberi olacak. Yani onlar Türk'ün sesini, Türk'ün kültürünü e, duymak zorunda kalacaklar. Bu açıdan yani iki bin yirmi üç Şuşa'nın kültür başkenti ilan edilmesi Türk dünyası için tabii ki bizleri sevindirdi. Azerbaycan tüm hazırlıkları e, yapmaktadır ki Türk dünyasından Türkiye, Kazakistan, Türkmenistan, Özbekistan, Kırgızistan ve diğer özek cumhuriyetlerden bizim yavru vatan dediğimiz ve sizinle de zaman zaman konuştuğumuz Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nden gelecek misafirlerimizin gerçekten de e, bir kültür başkenti olarak Şuşa'nın e, ziyaret edilmesi, oradan etkinliklerin e, etkinliklere katılması açısından Şuşa'nın tamamen hazır olması lazım bu yılın sonuna kadar.
Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti.
İnşallah Azerbaycan devleti de bunu daha çok başarılı bir şekilde gerçekleştirecek.
Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Yayınımıza katıldınız, değerli görüşlerinizi bizimle paylaştığınız için.
Sağ olun.
Değerli izleyenler, bültenimize devam ediyoruz. Yine sınırlarımızın ötesine gidiyoruz.